Karı koca tatil günü evde televizyon seyretmek sıkılmış, yatak odasına geçmeye karar vermişler. Ama ne mümkün. 7 yaşındaki oğlan evde. Babası, oğlum haydi biraz sokağa çık, gez, oyna der. Oğlan oralı olmaz. Yapılan ısrarlar da faydasız. Afacanın sokakta gözü yok. Baba, öyleyse annem ve ben odamıza çekelim, sen de balkona çık. Etrafta neler olup bittiğini yüksek sesle bize rapor et. Oğlan biraz mızıklaşmakla birlikte çaresiz şekilde balkona geçer. Anne ve babası da hemen yatak odasına çekilir ve afacan canlı yayına başlar. Şu an bizim sitenin otoparkına yabancı bir araç park etti. Şimdi de tüpçü arabası sokağa giriş yaptı. Yaşlı bir kadın markete giriyor. Kısa bir sessizlik, sonra rapora devam. Yan komşumuz Ahmet Bey amcayla karısı Necla teyze yatak odasında sevişiyorlar. Yataktakiler şok vaziyette. Baba sesleniyor. Oğlum, nerede çıkardın şimdi bunu? Hiç, küçük kızları Ayşe balkondan dikiliyor da.